Merhaba MCS Balık Üretim takipçileri. Güzel bir pazar sabahınızdan hepinize selamlar. Hava güneşli, güzel, huzurlu bir hafta sonu diliyoruz hepinize ve eğitim serimizin ikinci videosuyla sizlerle bir araya geliyoruz. Neydi bu videomuzun konusu, yani neye cevap arayacağız? Hangi balık türleri, hangi balık türleriyle bir arada yaşayabilirler? Şimdi öncelikle burada cevap vermemiz gereken soru, yaşamaktan kastımız ne? Yani sabah balıkları attık, sabah kalktık hepsi ölmüş şeklinde değil. Yani bir arada yaşayabilirler belki ama yani ne derece sağlıklı yaşarlar, bu sorunun cevabını veremeyiz. Ya da huzurlu olurlar mı? Ya da birkaç gün, yani ertesi sabah ölmedi diye bu balıklar bir arada yaşıyorlar diyemeyiz. Birlikte yaşayabilirler evet, ama nereye kadar veya ne derecede sağlıklı yaşarlar, bunlar önemli. Çünkü biz hayvanlara eziyet etmek istemiyoruz. Aksine onlarla birlikte hayatımızı devam ettirmek, onlarla bir arada yaşamak istiyoruz. Bunu da onlara işkence yaparak değil de onlara en mümkün şartları sağlayarak yapmamız gerekir. O yüzden yani hani şu balığı abi attım, bir haftadır yaşıyor sıkıntı yok, 10 gündür yaşıyor sıkıntı yok ya da hani yaşar dediniz öldü ne yapacağız falan diye genellemeler yapamayız elbette. O yüzden hani mümkün olan en iyi şartlarda yaşamaları için hangi balıkları bir araya koymalıyız ya da hangi balıkları bir araya koymamalıyız sorusunun cevabı olacak bu video. Öncelikle sıcak su ve soğuk su ayrımını yapmamız lazım. Sıcak su balıklarıyla, yani tropikal balıklarıyla soğuk su balıkları kesinlikle bir arada yaşamaz arkadaşlar. Neden bir arada yaşamazlar? Su dereceleri, yani biri soğuk su balığı soğuk suyu seviyor, biri de sıcak su, sabit sıcak suyu seviyor. Haliyle bunları bir arada tutmak pek de mantıklı değil. Yani dediğim gibi yaşarlar ama nereye kadar yaşarlar ya da ne derecede sağlıklı yaşarlar, bunun cevabını veremeyiz ne yazık ki. Öncelikle soğuk su balıkları tabii ki en çok bildiğimiz Japonlar ve koiler arkadaşlar. Bu balıklar geri kalan tropikal balıklarla bir arada yaşamazlar. Geri kalan tropikal balıklar nelerdir? Aşağı yukarı bildiğimiz diğer tüm balıklar tropikal arkadaşlar. Yani sıcak su balıklarıdır. Bu yüzden akvaryumlarımızı ısıtıcısız kurmuyoruz. Mesela lepistesler tropikal balıklardır ve Japonlarla aynı yerde yaşamamaları gerekir. Ya da işte transgenetikler olsun, zebradaniolar olsun, bunların yaşamaması gerekir. İlk ayrımımız bu. Sıcak su balıkları, yani tropikal balıklarla soğuk su balıkları aynı yerde yaşamazlar. İkinci ayrımımız arkadaşlar, çok hızlı balıklarla çok yavaş balıkları yine aynı anda aynı yerde yaşatmamak gerekir. Yani mesela beta'yı örnek alırsak, beta balığı çok yavaş bir balıktır. Onu çok hızlı balıklarla aynı yere attığımız zaman bu sefer o yavaş balığı yavaş yavaş yerler arkadaşlar hızlı balıklar.
Bir başka ayrım, çok büyük balıklarla çok küçük balıklar yine bir arada olmazlar. Temel ayrımları söylüyoruz. Yani hani çünkü her balığın özel özel tek tek incelenmesi gerekir. İlerleyen bölümlerde de atıyorum işte Japon balığı hangi derece suda yaşamalı, işte hangi balıklarla birlikte yaşamalı. Tek tek balıkları ele alabiliriz ama bunların hepsini bir videoya sığdırırsak bu videonun birkaç saat olması gerekebilir. O yüzden temel ayrımları söylüyoruz. Dediğimiz gibi hızlı balık yavaşla, büyük balık küçükle, işte sıcak su balığı soğuk su balığıyla yaşamaz. Peki nasıl bir karma akvaryum yapılabilir? Arkadaşlar Japonlarla koiler aşağı yukarı aynı türdür. Aynı yerde de yaşarlar. Bunda bir sıkıntı yok. Canlı doğuran balıklar, tropikal balıklardır yine hepsi aynı yerde yaşayabilirler. Nedir bunlar? İşte lepistesler, molliler ve platiler, entler var ama onlar Türkiye'de çok fazla yoklar. Bu tür balıklar bir arada yaşayabilirler. Yani sağlıklı bir karma akvaryum kurmak istiyorsanız ilk öncelikle canlı doğuranları bir araya atarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. İkinci olarak vatozlar ve çöpçüler arkadaşlar. Cüce vatozlar diye geçer. Türkiye'de cüce vatozlar genellikle Türkiye'de bunlar vardır. Ve çöpçüler aşağı yukarı her balıkla aynı yerde yaşar. Tabi aynı yerde yaşar derken çöpçüler ve vatozlar bir numaralı yumurta yiyicilerdir arkadaşlar. Çöpçüleri ve vatozları bir akvaryuma attıysanız o akvaryumdan daha fazla yavru alamayacağınızı söyleyebiliriz. Başka bir ayrım şu an için aklıma gelmiyor. Genel olarak ayrımlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi özel özel tek tek şu tür şu türle yaşar, şu tür şu türle yaşamaz gibisinden ayrımları ilerleyen videolarda tek tek çekebiliriz. Hatta eğitim serimize temel konular bittikten sonra işte balık ne yer gibisinden temel konular bittikten sonra bu şekilde hangi balık hangi balıkla yaşar, hangi derece sıcaklıkta yaşar şeklinde tek tek videolar çekeceğiz arkadaşlar. Tabii bunun için öncelikle sizden beğeni ve takip, yani desteklerinizi bekliyoruz ki biz de motive olalım ve eğitim serimizi devam ettirelim. Diğer videolarımızı çekmeye ve sizlerle bir araya gelmeye devam edelim. O yüzden teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Beğeni ve takiplerinizi bekliyoruz. Herkese hayırlı hafta sonları.